Merhaba, bugünkü konuğumuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları oyuncusu, yönetmeni ve eğitmeni Derya Yıldırım. Derya'cığım hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Ee, teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Seni en son e, Taylaeli Festivali'nde bir masal anlatımında izledik. O çocukların dünyasına hitabınla izledik. Muhteşem bir geceydi.
Teşekkür ederim.
O karanlık içinde bir aydınlık olarak çocukların dünyasına doğdun.
Ne mutluluk verici.
Enteresan bir alanda ağırlıklı çalışıyorsun. Masal, masal anlatıcılığı, çocuklara masallar. Masalı biz hep masal dinleyerek büyüdük ama şimdiki masal anlatımının anlamı farklı sanıyorum. Farklı referansları var.
Hı hı.
Masala biraz bahseder misin masal konusundan?
Öncelikli olarak aslında ben nasıl başladım ondan bahsedeyim.
Hı hı.
Ee, daha öncesinde hep bir masalla ilgili çalışmalarım vardı. Daha çok e, küçük yaş grubuyla üç altı yaş arasındaki çocuklarla drama derslerinde masal ağırlıklı çalışmalar yapıyordum. E, çünkü onların özdeşlik kurmaları, kahramanları tanımaları, e, kendilerinden yola çıkarak o dünya içinde kendilerini var etmeleri hep bana ilgi çekici gelmişti. Ve çok sevdiklerini fark ettim. E, mutlaka bir kulak dolgunluğu var zaten çocuklarda. En azından Grimm kardeşler olsun, dünya masalları olsun, halk masalları olsun.
Hı hı.
E, pandemi zamanı ben çok yoğun bir tempoda çalışıyordum. Böyle elli beş oyun falan oynuyordum. Birdenbire eve kapanınca dedim ki bir şeyler yapmam gerekiyor. Yani e, kendimi rehabilite etmek, işe yaradığımı hissetmek için ne yapabilirim?
Hı hı.
En iyi bildiğin şey Derya, çocuklar ve e, seni çocukken ne mutlu ederdi? Masallar. Çünkü ben anneannemden e, çocukluğum boyunca hep masal dinledim. E, rahmetli Adile Naşit'ten masallar dinledim. E, şanslı bir nesilim büyüdüğüm için masallarla birlikte.
Evet.
Dolayısıyla böyle başladı. Sonra okumalar başladı. Sonra aslında Türk masallarının biraz daha travmatik etkileri olduğu, baktığınız zaman çocuklara çok da bazı masalların uygun olmadığı, mesela La Fontaine'in dönemin eleştirisini yapmak için hayvanlar üzerinden masalları anlattı ama şu anki okumaya, okuma açısından baktığınızda da masalların ne kadar hayvanları etiketlediği, işte kurnaz tilki, aptal karga gibi önermeleri oldu ve aslında bunların da çocuklara çok uygun olmadığını fark ettim.
Hı hı. Hı hı.
E, farklı bir şeyin, bir derya denizin içinde buldum kendimi. Bahsettiğin şey bir imece usulü yapılan bir köy şenliği. Ben de ilk defa katılabildim. E, ve ilk defa hep ekrandan çocuklara anlattığım masalları birebir canlı, interaktif bir süreçte anlattım. Ve dedim ki bir farkı olsun oyunla birlikte. Çünkü e, artık o kadar hızlı bir e, zihinsel akışları var ki çocukların. Benim zamanımda evet uyku öncesi uyuma amaçlı anlatılan masallar, e, tek kanallı T R T döneminde Geniş bir skalaya hitap eden işte üç yaşta, yedi yaşta, on bir, on iki yaşta seyrederken şimdi artık pedagojik olarak bu yaşa bu masal uygun değil. Bu masalı çocuklara anlatırsanız animasyonla ya da somutlaştırarak anlatmalısınız gibi farklı yaklaşımlarla bezenmeye başladı.
Hı hı.
Taylı elinde de denemeden gördüm ki deneme pratiğiyle e, hala o canlılığını koruyor. Çünkü bir hikaye anlatmak çok kıymetli. Yani bu masal olur, bir öykü olur, e, yaşanmışlık olur ya da efsanevi bir şey olur. E, biraz da coğrafyayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Yani bu coğrafya Anadolu e, çok kıymetli bir toprak. Yani bizde zaten bu gelenek var.
Hı hı.
Meddah geleneği var, dengbejlik var. E, dolayısıyla aslında bu var olan bir şey. Ama hani başında hani söylediğim gibi şu anki bakış açımız biraz daha masalı terapötik anlamda kullanma, dil gelişimi anlamında kullanma, sunum teknikleri açısından kullanma gibi bir e, mesela masal anlatıcılığı, storytelling diye bir türe evrilmiş durumda.
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında bizde var olan şey şu anda bir anda böyle bir popülerlik kazanarak e, kurslarıyla birlikte, e, efendime söyleyeyim işte tiyatroda canlandırma ve oyunlaştırmasıyla birlikte başka bir yere evrilmiş durumda. E, ama e, çocuğun dünyasına değil, yetişkin veya hala çocuk kalabilen yetişkinlerin dünyasına mutlaka dokunuyor.
Masalların çocukların dünyasındaki ifadesiyle yetişkinler dünyasındaki ifadesi farklı büyük bir ihtimalle. Bu ayrımı nasıl görüyorsun? Yani dinleyici kitlen yetişkinler ve çocuklar olduğunda nasıl farklılıklar gösteriyor bu senin anlatımında?
Aslında şöyle, çocuklar daha pür ve daha e, blokajsız, çok daha özgürler. Hayal dünyaları açısından e, yaşamı tanıma süreçlerinde oldukları için e, bir problemi de aslında masalla birlikte çözebiliyorlar. Ve o akışa kendilerini kaptırabiliyorlar. Çünkü özlerinde oyun oynamak var. Hayatta yapmak istedikleri en önemli ve en ciddi uğraşları oyun. E, yetişkinlerde daha kapalı bir durum var. Sosyal baskıyla, yaşam koşturmacasıyla birlikte o hayal dünyaları kurumaya başlıyor.
Hı
Aslında masal bir yerde onu buluşturuyor. Belki çocuk tiyatrosu da, yani benim aslında çocuk tiyatrosuna, masala, bir şeyi anlatmaya, çocuklar ve yetişkinlerle çalışmaya bakış açım da böyle bir yerde. Yani ben çocuk, genç, yetişkin diye asla ayırmıyorum. Benim için insan var. Yani benim için üç yaşındaki çocuk da aşık oluyor. yedi yaşındaki çocuğun da kalbi kırılıyor. elli yaşında birinin de aşk hikayesi var. Yani sadece bunu anlatma tecrübeleri farklı.
hı.
Birisi dört yaşındaki tecrübesiyle baş etmeye çalışıyor. Diğeri elli yıllık, yetmiş yıllık birikimiyle. Dolayısıyla aslında hepsini bir yere koyup, hani şimdi dünyada da var aile tiyatrosu. E, beraber o yolculuğa çıkabilmek, birlikte yol alabilmek. Yani bu e, aslında seyir ve e, E, oyun alanını da e, birleştirmek anlamına geliyor.
Hı hı.
Aslında ben bir şeyi anlatırken ya da oynarken, yani matruşkada da öyle, ne anlattığınız değil, onun paydaşı olup nasıl anlattığınız kıymetli. Çünkü zaten herkesin bir fikri var. Yani o masalı çok iyi biliyor. Anneannesi de anlatmış, artık çok profesyonel animasyonlarla seyretmiş, ezbere biliyor. Her gece dinliyor onu. Kendisi de biliyor ama bilmiyormuş gibi e, sıfırdan dinliyor.
Hı hı.
Çünkü o anda o güzelliği paylaşmak hoşuna gidiyor. Tekrar o hayal dünyasına dalmak hoşuna gidiyor. E, böyle bir özelliği varmış gibi geliyor. Herkesi birleştiriyor ve kucaklayabiliyormuş gibi geliyor.
Bu birleştirme, kucaklama mevzu çok önemli. Aslında ebeveynler şimdi çocukları bir dijital dünyaya teslim ediyor. Çocuklar deneyimlerini o dünya üzerinden yaşıyorlar, bütün deneyimlerini. Çocuk tiyatrosu, özellikle aile tiyatrosu kavramı ise tamamen bu aileyi, bu iletişimi, bu diyaloğu birleştiren, bütünleştiren, sağlıklı hale getiren bir yapı. Bu dijital dünyada bulabiliyorlar mı çocuklar peki masallarda bulduklarını?
Şimdi aslında şöyle bir kayıp dönem var. Mesela on yaş ve on beş yaş arası gençler için oyun yok. Çünkü artık söylediğin gibi Ragıp, yani dijital bir platform üzerinde kendi oyununu kurguluyor, kendi kahramanı, kendi yazarı, kendi yönetmeni. Yani öyle bir simülasyon içinde var olduğu için ekstra bunu ya diyor, zaten beni algılayan, beni bana hitap eden bir oyun değil. E niye gideceğim, niye vakit ayıracağım? Çünkü hayat çok hızlı akıyor onlar için. Yani gerçekten biz dijitalle sonra tanışan bir nesliz. Ama onlar bunun içine doğdukları için e, her şey çok hızlı tüketim içerisinde. Dolayısıyla e, birleştirmek o anlamda çok zor oluyor. Çocukları oraya toplamak. E, amacına ulaşıyor mu? Aileler e, yani bu pandemiyle birlikte ne kadar kopartmaya çalışılsa da aslında bir o kadar da içine itildi ve artık bunun geri dönüşü yok. Yani bu, bu hani tuşa basıldı ve o artık biz bu dijitalin e, bir şeyiyiz, yani parçasıyız.
Hı hı.
Bunun artık bir sonrasında hayatımızın normali bu olmaya başlayacak belki. Ama burada yine de naif bir yerde durduğunu düşünüyorum masalların.
Hı hı.
Çünkü e, çok köklü bir yapısı var. Yani yetişkinler için de öyle. İşte mesela e, arketipte çok mitolojik hikayeler var. Aslında onlar da masal bir yerde baktığınız zaman.
Hı hı.
Ya da Kırmızı Başlıklı Kız gibi bildiğimiz masalların aslında kadın psikolojisi üzerine işte erginlenmesi, kurdun babası olması gibi okumaları da var. Yani neresinden baktığımıza bağlı. Hani çocukken dinlediğimiz o aa ne kadar güzel Pamuk Prenses Yedi Cüceler dediğimiz masalların bambaşka aslında baktığımız zaman psikolojik okumaları olduğunu da görebiliyoruz. Bence dönem dönem bakmakta fayda var. Yani çocukken e, Dil gelişimine fayda sağlıyor mu? Ee, önerme açısından umutlu mu, mutlu mu? Şimdi mesela üvey anneler, cadılar, yani cadılar niye hep kötü olmak zorunda? E, üvey anneler neden işte böyle sürekli kötü olmak, otoriter olmak zorunda?
Otoriter.
Üvey kardeşler, hani artık bu algılar yıkıldı. Yani sözlü gelenek belki o dönemlerde, Orta Çağ'da, işte arketipte hani böyle bu, bu tarz şeyler belki kıymetliydi ama şu an artık onların hiçbirinin bir manası kalmadı. Artık daha evrensel boyutta, yine dediğim gibi kucaklayan, belki de oraya evritmemiz gereken, belki de her masalı olduğu gibi değil, hani biraz daha yönlendirerek, biraz belki müdahale ederek, hani biraz daha pedagojik açıdan ele alarak, biraz daha çok da didaktik olmadan, gördünüz mü işte bakın yalan söylerseniz böyle olur falan gibi demeden, daha e, soru işaretini seyirciye atarak, yani sen olsan ne yapardın?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlla bir kahramana gerek var mı? İlla bir kurtarıcıya gerek var mı? Yani bırak o yol, yolculuk önemli. Belki sonuçlanmamalı. Belki de hani o çıktığı yok, karabalık gibi nereye gittiği belli değil ama gidiyor. Çünkü o hani biliyoruz biz yetişkin olarak okuduğumuzda karabalığın başına gelecekleri çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Ama çocuk okuduğu zaman o cesaret olarak bakıyor. Yani aslında hayat evrimi gibi. O akış içinde tekrar tekrar okumakta, tekrar tekrar anlatmakta fayda var diye düşünüyorum.
Derya'cığım, sizin masalcı olarak, masal anlatıcısı olarak kurmaya meylettiğiniz dünyayla sahnelerde gördüğümüz çocuk oyunları çok farklı. Aslında ikisinin de temeli masal.
Hı hı.
Biri bir masal sahneleme var, bir de masal anlatma var. Bu, bu ikisi arasındaki farkı nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, şöyle aslında çocuk seyirci olunca biz hep böyle bir altını çizme ihtiyacı duyuyoruz. Çocuk anlamaz, çocuk şimdi sıkılır. Ee, bazen yanındakiyle konuşmasını oyuncu olarak yanlış anlıyoruz. Diyoruz ki eyvah, panikliyoruz yani sıkıldı galiba.
Koptu mu oyunda?
Halbuki kopmuyor da arkadaşına diyor ki bak gördün mü filan. Yani aslında oyunla ilgili bir şey söylüyor ya da soruyor olabiliyor. Yani e, masal anlatırken e, biz mesela daha e, ben masalcı değilim, ben bir hikaye anlatıcısıyım. Yani aslında o on iki yıldır profesyonel anlamda bu işten hani evimi geçindirdiğim için öyle söylüyorum, profesyonel anlamda oyunculuk.
Hı.
Her oyuncu aslında her akşam bir hikaye anlatıyor. Önce o yalana kendi inanıyor, sonra da seyirciyi inandırmaya çalışıyor. Her gün unutuyoruz ve her gün tekrar <laughs> anlatıyoruz bu hikayeyi. E, masalda da tek fark çocukların biraz daha hayal dünyasına inmek için daha canlandırarak anlatmaya çalışıyoruz. Ben şimdi bu bizim Anadolu'muzda, yani coğrafyada olan bir gelenek. Meddahlık, yani adam tutmuş bir mendil, bir sopa, bir küçücük işte gözlük varsa kullanmış, bir küçücük e, tabureyle dünyaları yaratmış.
Dolayısıyla hani şuraya bir çocuğu bıraktığınızda dört tane şuradaki malzemeyle kendine bin tane dünya kurar. Yani o kadar zenginler ki o anlamda. İş tiyatroya döndüğü zaman daha çerçeveli, daha büyük dekorlu, özellikle kurum tiyatrolarında <laughs> hani şimdi yapmışken tam yapalım ya da işte altı yüz kişilik sahne, şimdi bu iki kişi oynayacak, hikaye anlatacak, masalı canlandıracak, gel biz buna büyük ormanlar, ağaçlar yapalım, biraz dolduralım endişesi birazcık o hayal dünyasını sınırlandırabiliyor. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Zenginleştirebilir. Yani bilemiyorum tabii bu prodüksiyon ya da yönetmenin, tasarımcının inisiyatifinde olan bir şey ama ben daha çok hani biraz İsmail Hakkı Baltacıoğlu <laughs> gillerdenim. Böyle az öz olsun, e, oyuncu öncelikli olsun, e, bir hikayenin paydaşı olmak öncelikli olsun. Yoksa onun dışında arkaya kocaman barkovizyonlar, işte zaten o dijitalin içindeyiz. Zaten çocuk bilgisayarla, iPad'le, telefonla renk cümbüşünün içinde.
İnanılmaz bir renk cümbüşü görüyor. Bir
E, onu bir daha sahnede sunmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum ben. Yani hani ileride belki böyle bir oyunda biraz blok mu kullanırım, şimdi böyle büyük de laf etmeyeyim ama e, çok başat olduğunu düşünmüyorum. Ama biz ilk akla gelen işte hemen mappingler yapalım. Wow, ama bunu kime yapıyoruz? Çocuk için bunun bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçekten o hayal dünyasını inanıyor. Su birikintisi var, dur diyor, atlama diyor. Oturma orada, arkadaşım oturuyor diyor filan. Yani böyle bir hayal dünyasının içinde ve biz oralara sızamıyoruz da onları kendi o bayat, hani kuru bildiğimiz şeylere çerçevenin içine itiştirmeye çalışıyoruz.
Yani tiyatronun dijitalle mücadelesinde, e, savaşımında, tatlı savaşımında diyeyim. Aslında bu materyallerin, dekorların çok da bir e, etkisi olmayabilir.
Yani hikaye anlatıcılığında çok etkisi yok. Yani dediğim gibi işte İstanbul'da geçiyor demeniz için hani bu Shakespeare'de de böyleymiş aslında zamanda, hani okuduğumuz kadarıyla. Bir pano geliyormuş ve şimdi ormandayız. Tak. <laughs> İki tane ağaç çizmişler, orman yani. Evet, orman mı? Orman. Yani onun için hani kendi beden dilinle de ormanı canlandırabilirsin. Yani dediğim gibi oyuncu malzemesi çok kıymetli bir malzeme. E, zaten onu seyretmeye, o dünyayı görmeye geliyor seyirci. Yoksa yüzyıllardır bildiği işte kırmızı başlıklı kızı, hani bir de buradan okuyayım, bakayım bu nasıl yapmış, bu nasıl anlatmışı görmeye geliyor. Ee, ekstra hani böyle kuş kondurmanın, boyamanın, parlatmanın, pudra şekerini bulamanın bir manası olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet.
O samimiyet ve niyet çok önemli. Yani onu buluşturduğunuz zaman dijitalle de besleyebilirsiniz ama hani hep bu bir kaygıdır ya, dijital işte, yo sinema da öldürmedi tiyatroyu. Aksine daha da birleştirici olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, zor bir süreç, pandemi var. Ee, belki bu süreçte Aileler tedirgin yaklaşıyor. Ee, biz de hani bilmediğimiz bir yerden çıktı bu soru. Biz de baş etmeye çalışıyoruz ama hani ben Masallar Deryası'nda da hep bahsettiğim gibi bu masalın sonunu umutlu bitirelim. Çünkü hani kalbimiz kırılabilir, mutsuz olabiliriz, üzülebiliriz, çok normal. Ama umutsuz olma gibi bir lüksümüz yok. Yani tiyatro da öyle.
Evet.
Evet, şu an bir e, soru işaretleri içinde, belirsizlik içindeyiz ama e, buradan bence çok güçlü bir yere evrileceğini düşünüyorum. Yani çocuk tiyatrosunun da yeni bir okumayla, yeni bir yaklaşımla e, daha iyi noktalara geleceğini umut ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki bu umutlarla birlikte bir eğitmen olarak bu pandemi döneminde fiziksel mesafeleri de koruyarak çocukların bu tiyatro dünyası içinde yer almasını nasıl sağlayabiliriz? Ebeveynler oyun seçiminde, öğretmenler oyun seçiminde nelere dikkat etmeli? Bir eğitmen bakış açısıyla bunlar hakkında da biraz bilgi verebilir misin?
Tabii ki. E, şimdi ben on dokuz yıldır çalışıyorum. Çok farklı gelişen gruplarla, işte hapishanedeki çocuklarla da çalıştım, çocuk esirgemedeki çocuklarla da çalıştım, dezavantajlı bölgedekilerle de çalıştım, üstün yetenekli çocuklar. Yani bu böyle hani şey anlamında söylüyorum, hani tecrübe anlamında çok gözlemim var ve e, bu sene fark ettiğim bir şey var. E, çocuklara çocuk gibi davranamıyoruz. Çocukluklarını ellerinden alıyoruz. Bırakın oyun oynasınlar. Allah aşkına yani doksan beşten beş alsın, yüz alıvermeyi versin. E, oku da atmayı versin, ata da binmeyi versin. Yani bir şey de eksik kalsın. <laughs> Bir projedir. Hani böyle onu da mı yap, biz de yapalım filan. Yani tek isteğim bu. Lütfen çocukluklarını yaşasınlar. Bırakın hata yapsınlar. Bırakın yapamayı versinler. Bırakın başarısızlığı da görsünler. Yani bunlar e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Oyun seçimlerinde de, oyun seyre, yani seyredecekleri oyunu seçerken de e, yaş aralığı çok önemli. E, evet zor yani kadın diyor ki yani ne yapayım hocam diyor. Biri üç yaşında, biri dokuz yaşında yani. Şimdi birini evde bıraksam öbürü <laughs> beni niye götürmedin diyor.
Ağlıyor. <laughs>
O yüzden burada bize iş düşüyor. Yani daha aileleri kucaklayan. Hani öyle bir anlatırsınız ki dokuz yaşında çocuk da güler, üç yaşındaki de anlar, dedesi de hah diye orada bir kahkaha patlatır. Yani böyle şeylere biraz bizim de kafa yormamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, bunun dışında yani çok pesimist, çok böyle işte didaktik oyunlar seçilmemeli. Okul tiyatroları beni bir gün topuğumdan vuracaklar. Yani <laughs> gerçekten korkunç oyunlar var. Ee, bu böyle bir tuhaf şey var. Yani bir anda
Okul tiyatroları dediğimizde okullara satılan oyunlar bazı.
evet bazı oyunlar yani şimdi böyle müthiş bir hele İstanbul ölçeğinde biraz kontrolsüzlük var. Yani burada Milli Eğitim Bakanlığı'na mı görev düşüyor? Bir komite, komite mi oluşturulmalı? Ne yapılmalı?
Acil çözüm bulunmalı. Çünkü yüz kişilik salona e, arka arkaya beş oyun, yani oyuncuda hal kalmıyor, e, çocuk ne seyrettiğini anlamıyor. Zaten bir oyun oynama disiplini, yani seyretme ile ilgili bir çok büyük bir sıkıntı var. E, fiziksel koşulları zaten uygun değil. Yani ellerinde mikrofon var ya da yok, ya da ses duyuluyor, duyulmuyor. Ne niye yapılıyor belli değil. Hani dersler o gün yapılmıyor <laughs> artık.
<laughs> En sevindirici yön o çocuklar için.
Herhalde <laughs> çocuklar için, artık öğretmenler için hani gerçekten e, buralara biraz e, müdahale edilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, neye göre seçiliyor bu oyunlar? Niye o ekipler sürekli oralarda oynuyor? E, bir yıllık böyle programlar yapılıyor filan. E, yani amaç, araç hani böyle biraz oralarda, yani çocuk olduğu için, yoksa ben niteliğini asla hiçbir işin estetiğini falan sorgulamam, sorgulayamam belki ama çocuk konusu olunca biraz üzüntü içinde kalıyorum.
Hı hı.
Yani yetişkin tiyatrosu, çünkü yetişkin sıkıldı mı çıkabiliyor, alıyor telefonunu falan yapabiliyor ama çocuk öyle değil, maruz kalıyor. Zaten bu ülkede çocuklar hep bir şeye maruz kalıyor. Yani bunu bırakın estetik anlamda gelişeceği, güzel hayaller kuracağı ve hayatına da transfer edeceği noktada müdahale etmeyelim. Hani geleceğin seyircisini yetiştiriyoruz gibi laflar ediyoruz ya.
Hı hı.
Yani yapmayalım, bu hatalara düşmeyelim. Çünkü sonrasında işte o çocuklar gitmeyecekler tiyatroya belki. Yani katılmayacak. Belki de diyecek ben çok saçma bir oyun seyretmiştim, bu mu tiyatro diyecek. Yani
Geleceğin seyircisi diyoruz. Belki hayata da seyirci kalıyor onlar. Yani hayatın içinde olmak yerine hayata seyirci olarak kalıyorlar sadece.
evet. Evet.
Yani izledikleriyle, edindikleri ön yargılarla, klişelerle, çerçevelendirmeyle.
Kesinlikle katılıyorum.
Bizim ama arzu ettiğimiz eleştirel düşün, düşünebilsin. Özgür düşünebilsin, kendini doğru ifade edebilsin, rahatlıkla ifade edebilsin.
Evet. Doğru.
E, yorum yapabilsin, gözlem yeteneği gelişsin.
Evet. İşte bu, bu oralarda masalın ya da hikayenin çok önemli bir noktası. Yani çok önemli bir işlevi var. Yani onunla baş etme, e, oradaki kahramanla özdeşlik kurma. E, bu arada şey de var mesela bazı masallarda işte şunu yaparsan kaftanın ardındaki bilmem neyi yapar padişahın, hep bir ödül de var. Ödül, ceza. Aslında bunlardan da yalıtmak gerekiyor.
Hı.
Biraz masalları da bugüne evriltmek, biraz daha belki sonunu çocuklarla değiştirmek. Siz olsanız ne yaparsınız? Çünkü o kadar hazıra alışıyorlar ki. Hazır gıdalar, hazır bir eğitim programı, hazır bir işte kurs mesela. Ben çok sevindim pandemide. En çok çocuklara sevindim. Bir, aileleriyle vakit geçirdiler. İki, hafta sonları sabahtan akşama kadar o kurs senin, bu kurs benim. <laughs> Çok güzel evlerinde oturuyorlar şimdi.
Evet.
E, canları sıkılıyor. Ben çocukken canım sıkılmazdı çünkü hep yapacak bir şey bulurdum. Şimdi can sıkıldıkça oyun oynamaya başlıyorlar. E, yeni bir şeyler üretmeye başlıyorlar. E, bu Olumlu bir şey yani.
Evet.
Diyecekler ki pandemiden de <laughs> olumlu bir şey çıkar mı?
<laughs>
Ee, bir çatı altındaydık ama yaşamayı bilmiyorduk. Şimdi artık bir çatı altında yaşamayı da öğrendik. Ee, buralardan bakınca ben yine de umut olduğunu düşünüyorum.
Evet. Pandemi döneminde doğan Masalların Deryası, Masallar Deryası YouTube kanalı.
<laughs> Masallar Deryası, evet. YouTube kanalımızda, evet.
Ee, sevgili sanatseverlerin takip edebileceği, çocuklarıyla birlikte takip edebileceği çok keyifli e, seyirlikler var orada ve oyunlar var.
Oyunlar da var, yaratıcı drama oyunlarımız, evet.
Ee, Derya'cığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bizim bu dünyamızı e, açtın.
<laughs> Estağfurullah.
E, yenilikler fark ettirdin bize. Çocukların dünyasına ilişkin neler yapabiliriz, hangi güzelliklere temas edebiliriz? E, bu konulardaki bilgilerin ve deneyimin ve paylaşımların için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Yolunuz da açık ve güzelliklerle bezeli olsun.
Hep birlikte. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.